Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyuna karşınızdayım. Aslında bundan 5 hafta önceki bir oyunu denemiştim ya. Onun devamını çekeceğim şimdi. Şöyle açayım. Arkadaşlar biraz bekletmiş olabilirim çünkü Flashpoint biraz arızalıydı ya. Oyun bulmuyordu filan. Bu oyunda bulamadığı için biraz beklettim sizi. Bu arada videonun sonunda Virtua Tennis 4'ü hangi siteden indirdiğimi size göstereceğim. Onun linkini aşağıda vereceğim size tabii ki de. Onu da söylemiş olayım. Evet. Şimdi en son 7'de kalmıştık. Bu biraz zor olacak şimdi. Biraz yavaşladı mı? Bir dakika. Niye böyle yavaşlama oldu? Allah Allah. Yaptım da niye böyle bu kadar çok yavaşladı acaba? Birazdan düzelir herhalde. Arka planda videoyu küçültüyorum ya. Program yüzündendir. Evet.
Şuradan yukarı çıkalım. Şimdi düzelir. Bu nereye gidiyor? Ha, buraya gidiyor. Ama buraya gidemiyoruz. Önce şuraya gitmemiz lazım. Bir dakika pardon. Şu kutuyu alacağız. Nasıl yapabiliriz abi? Buraya gidemiyorum. Peki şuraya koyacağız o zaman. Şuradan şunu aldık mı? Bu nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Tamam. Yandık. Bir dakika. Yani buraya gidiyorsa eğer o yıldızı alamayacağım değil mi? Alamıyorum. Denemeye çalışalım bakalım. Yok. Hiç zorlamayalım o zaman. Ben şu yıldızımı alıp gideyim buradan. Tamam. Evet. Aslında şöyle yapabiliriz ya. Dur bakayım. Yine olmuyor değil mi? Yok. Niye bu böyle yapıyor ya? O yıldızı alamıyor muyum ben? Şöyle mi yapsam acaba? Yok. Tamam. Anlaşıldı. Onu alamayacağız. Peki o zaman. Şimdi şu yıldızı alacağım. Evet. Tamam. Devam edelim. Şimdi. Bu nereye gidiyor? Bu bir yere gidemiyor. Bu yer. O zaman bize şöyle yaparız. Nereye gidiyormuş? Ha tamam. Onu alamayacağım herhalde. Ha, aldım. Bir yer nereye gidiyor? Hiçbir yere gitmiyor burası. Bu tekrar buraya dönüyor. Hmm. Hmm.
Allah Allah, bu nasıl bir şey? Kafam yandı. Yukarı çıkamıyorum. Ha, burası mıymış ya? Bir dakika. Evet. Yok. Ha yok, ben buraya geçmişim zaten. Tamam. Yıldızları almadan gitmiyorum. Allah Allah. O yıldızları nasıl alabilirim? Düşünüyorum da. Ha, şuradan atlayacağız herhalde. Tamam. Şuradan atlasam desem. O yukarıya nasıl gideceğiz peki? Düşünüyorum ama pek mantıklı bir şey bulamıyorum. O yukarıya nasıl çıkarabiliriz? Şöyle mi acaba? Ha, böyle kaldık en sonunda. Dur bir dakika, yeniden başlayalım bölüm abi. Böyle olmadı çünkü. Çok karmaşık bir bölüm. Böyle gittiğine göre bu buraya geçiyor. Oraya geçiyor.
Olmuyorsa o zaman boş verin. Hiç uğraşmaya gerek yok. Bu arada videoyu izledik mi? Videoda ne yapıyorlar? Ha, kahveyi döküyor konsolun üzerine ve her şey de bozuluyor maalesef ki. Şimdi bunu düzeltmek bizim elimizde. Nasıl yapabiliriz? Bu buraya gidiyor. Tamam.
Amına koyayım, üstten ne biçim dökülüyor ya.
Ne yapabiliriz abi? Ha, şöyle yapacağız. İlk önce şu yıldızı bağlayayım ben. Güzel oyun ha. Çok güzel bir bulmaca gerçekten de. Evet, şunu şöyle alalım. Şu kolu indireceğiz. Şimdi şunu şuraya koysak tamam. Her şey yerli yerinde şimdi. Çıkış kapısına gidebiliriz. Evet. Bu yıldızı da alıyorum. Güzel. Şimdi sıra bu bölümde. Bu biraz zor olabilir. İlerleyen bölümler de çok zorlaşıyor. Şimdi de kapı yok. Bak görüyorsanız. Kapı olmadığı için ne yapacağız? Evet. Evet. Kapıyı nasıl açabiliriz? Şimdi ben bu tuşa basarsam parmaklık açılıyor. Ha, şöyle yapacağız. Bu kutuyu alacağız. Evet, böyle olacak. Ama kapı kapanıyor. Nasıl yapacağız bunu şimdi? Ha, şöyle yapacağız o zaman. Kutuyu bırakacağız. Ondan sonra oradan atlamamız gerekiyor. Biraz zor olacak ama hadi bakalım. Olmadı ya. Çok zor bir bölüm bu. Heh, şöyle. Bırak şunu. Heh. Evet.
14. bölüm. Artık sistem bozuldu arkadaşlar. O müdür Brown o kahveyi konsolun üzerine döktüğü için her şey bozuldu. Bunu çözmek bizim elimizde. Nereye gidiyor? Ha. Yani bunu anlamışım. Bunu biliyorum ya. Ters yön. Çok gıcık bir şey. Şimdi biraz zor olacak. Kapı burada da o yıldızı alamıyorum değil mi? Yok, alamıyoruz. Neyse olsun. Evet. 15. bölüm. Şimdi bu da son olsun ya. Çok uzun olmasın video. Yoksa YouTube'a yükleyemiyorum arkadaşlar. Çok zor yani YouTube'a bir şey yüklemek. Video filan yüklemek. Şimdi bu buraya gidiyor. Bir dakika. Nereye gidiyor? Ha, buraya gidiyormuş. O kapı oraya şey, bu buraya gidecek. Tamam. O yıldızı nasıl alabilirim peki? Şöyle alabilirim herhalde. Yok, alamıyoruz. Bir şey düşündüm de hiç olmuyor. Yani deneyecek. Buradan gidiliyormuş oraya. Tamam, şimdi gidebiliriz. Kapının oraya.
Gel.
Size değil mi Haluk abi?
Ne abla, o ne demek?
Evlenmek.
İnşallah.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümde bu kadardı. Devam ederiz. Size Virtua Tennis 4'ün indirme linkini de videoya koyarım. Oradan oyunu indirebilirsiniz. Oyunu ben şöyle kapatayım. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümde böyleydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.